Bir kura gerçekleştirecek. Ya Nasuhi biliyor musun? Yani bugün yazmışsın çok da böyle detaylı. Nasuhi Güngör bizimle birlikte Habertürk yazarı. Ee, bugün çok e, teşekkür ediyorum.
Merhaba Hülya.
Öncelikle daha şimdiden katkılarından dolayı. Ee, biliyor musun yani şu, şu soru birinci soru bence. Niye önemli bu kadar? Niye bu kadar kritik gerçekten? Yani neden biz bu kadar üzerinde duruyoruz H S K seçimlerinin? Ee, böyle başlayalım mı?
Tabii ki. Çok teşekkür ederim. Önceki ismiyle Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu, bugünkü adıyla Hakimler Savcılar Kurulu'nun e, önemi belki birkaç nedenle.
Aynen.
Biz maalesef e, siyasal dinamikleri, toplumsal dinamikleri, yönetim dinamikleri çok normal işleyen bir ülke değiliz. Yani birçok sorun yaşıyoruz.
Hı hı.
Geçmiş, yakın geçmişte, özellikle son on yılda Hülya, İnanılmaz sorunlar yaşadık.
Hı hı.
Bunların bir kısmını seninle birlikte başka mecralardayken hep birlikte takip ettik.
Tabii.
Evet.
Çok.
Şimdi bu dön o dönemlerde yani mesela on yedi yirmi beş bir yargı kalkışmasıydı. Yani bir takım yargı mensupları üzerinden hükümete yönelik bir darbe girişimi yapıldı. on beş Temmuz yine hepimizin aslında siyasetin de büyük ölçüde bir araya geldiği, ittifak ettiği, birazdan bunun önemine dair başka bir şey söyleyeceğim için altını çiziyorum, dönemlerdi. Şimdi bu dönemlerde biz hep siyaseti gördük, gazetecileri gördük, akademisyenleri, okur yazarları, ekranlarda o mücadeleleri gördük. Bunların her biri çok kıymetliydi ama asıl arka planda diyeyim, yani bizim daha çok fazla görmediğimiz sessizce işleyen mekanizmalarda bu örgütlerle üstelik çok büyük riskler alarak, yani çocukları, aileleri tehdit edilirken, bir takım tehditlere, şantajlara uğrarken hiç bunlara aldırış etmeksizin bugün bizim bu coğrafyada hani başımızı dik yaşamamızı sağlayan kararlara imza atan insanlar var. Bunlar çok değerli hukukçular, yargıçlarımız, savcılarımız, avukatlarımız, yani hukukun mekanizmasındaki her isim. Dolayısıyla bu işlere böyle baktığınızda, geçmişte baktığınızda o dönemlerde gerek Türkiye'nin güvenliği, gerekse toplumsal barışı için bu riskleri alan insanları unutmamak adına ben H S K'nın, ki bir büyük bir çatı yapı bu, yani üst düzeyde bir yapı, yargı içinde koordinasyonu sağlayan, kritik atamalara imza atan bir yapı. Oradaki üyelerle ilgili hani bugün parlamento elbette süreci başlatacak. Takdir elbette onundur. Yani kura işi biraz ilginç, ona da bir şey söyleyeceğim şimdi ama yani onlar kim?
Ya evet ya.
Evet, kim, kim isterse onu seçecekler.
Ya evet.
Niye oraya geldik kuraya, onu da söyleyeyim. Şimdi daha önceki seçimlerde, daha önceki H S K seçimlerinde ya şöyle olmuştu.
Ya evet doğru.
Yani partiler kendi adayları üzerinde belli bir uzlaşma sağladıkları için kuraya gerek kalmamıştı. Aslında hem on yedi yirmi beş hem on beş Temmuz vesaire bütün bu krizler, ya daha çok kriz var ama ikisini sayıyorum ben. O atmosferde ittifak edebilmenin daha sıcak ve daha kolay olduğu bir dönemdi. Biz çabuk unutuyoruz bu işleri. Keşke bugün parlamentoda yine bu anlamda bir ittifak sağlanabilseydi ama olmadı. Parlamentonun takdiridir. Bu arada e, az önce sen haberin girişinde ifade ettin.
Adalet ve e, Anayasa Komisyonu'ndan oluşan ortak karma komisyon yüz bir başvuruyu on beş adaya indirdi.
Evet.
Neden bu? beş üye çarpı üç, yani her adaylık için en az üç aday konuldu oraya. Bunlardan yani beşin üç tanesi Yargıtay kökenli, evet bir tanesi Danıştay'dan, bir tanesi de avukat kontenjanından olacak.
Belirlenecek, değil mi? Ya, evet.
Yani toplam beş.
Hmm.
Fakat şöyle bir şey var, komisyon aşamasında da bu sefer anlaşmazlıklar çıktı. Bazı partiler, Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere komisyonu terk ettiler, farklı açıklamalar yaptılar. Şimdi bunlar oldu, yaşandı. Bugün bu seçim olacak. Akabinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın, sen de haberde yine söyledin, atacağı isimler olacak. Şimdi orada da şöyle bir durum var. Yani ben bugün bu H S K'ya seçilecek o on beş kişilik liste arasında bazı isimlere işaret ettim. İşte az önce söylediğim o kritik dönemlerde, yani FETÖ'yle mücadelede, insanlara kurulan kumpas davalarında, Selam Tevhid davasında filan. Ya şöyle düşünelim Hülya, bugün için çok normal geliyor bu bize de. Yani devlet içinde zehirli sarmaşık gibi bir örgütün var olduğu, herkesi bir şekilde tehdit edebildiği, hani devlete artık kendince e, ele geçirme anlamında hamle yaptığı bir dönemde bu kararlara imza atmak o kadar kolay değil.
Peki bu kararlara imza atan etkili ve kritik isimlerin tekrar e, Cumhurbaşkanı tarafından, yani bu iki bu isimlerin, senin de yazında belirttiğin iki ismin yeniden atanma ihtimali var mı?
Yani çok kolay. Evet. Ya, evet. Şöyle söyleyeyim, ha, o konuda e, iki değerli isimden söyle, söz ediyoruz. Birisi Sayın Halil Koç, ikisi de daire başkanları. E, bir diğeri de Sayın Mehmet Akif Ekinci.
Bir diğeri de Sayın Mehmet Akif Ekinci.
Ekinci şu anda başkan.
Evet.
Evet, e, Ekinci şu anda başkan, diğer Sayın Halil Koç da başkan vekili olarak duruyorlar.
Baş, Başkan Vekili.
Şimdi iki kere seçildikleri için anayasadaki hüküm iki türlü yorumlanıyor.
Evet.
Yani ikiden fazla olamayacakları, ama diğer bir yorum ise Cumhurbaşkanlığının takdiriyle tekrar seçilebilecekleri yorumu. Benim görüştüğüm, genelde hakim olan görüş tekrar seçilmelerinin mümkün olduğu yolunda.
Hı.
Şimdi gerek bu on beş kişilik listede, evet, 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 evet.
Ha, kulis bu senin değil mi? Görüşmelerin sonucunda aldığın bilgi değerlendirme.
Senin de tanıdığın pek, pek çok...
Çünkü o kritik süreçlerde hani görev yapmaları, kritik süreçlerde aslında bir şekilde hafızayı oluşturmaları, e, işi yürütmeleri, evet.
Hı hı. Devlet hafızası çok doğru, çok önemli bu söylediğin. Evet. Bir de tabii Hülya şöyle bir şey var. Yargıdaki üst e, kurumlar, kuruluşlar arasındaki koordinasyon açısından da H S K çok önemli. Bunlarla ilgili de yakın tarihlerde de bazı sorunlar yaşadık. Yani H S K bu anlamda hem devletin hafızası, hem orada baktığımız kıymetli isimler üzerinden muazzam bir tecrübe, hem de açıkçası söylemek gerekirse ben kendi adıma söylüyorum bunu.
Hı hı.
Tabii ki bir toplumsal vefa duygusuyla da bakmak gerektiğini düşünüyorum.
Hı.
Hem bu on beş üyenin, on beş adayın diyeyim içinde, hem de az önce konuştuğumuz, yani Sayın Ekinci ve Sayın Koç üzerinden konuştuğumuz isimlerin yeniden seçilmesi üzerinde bir yazı kaleme aldım. Bence e, Sayın Cumhurbaşkanı tabii takdiridir. Onların seçilme ihtimali de onun takdirlerinde o işleyiş devam ederse Türkiye için daha iyi, hayırlı olacağını düşünenlerdenim.
Ama daha yüksek ihtimalle diyorsun. Bir de hani o devlet hafızası meselesi galiba önemli.
Yani orada değil mi?
Evet.
Ee, çünkü Türkiye'nin içinden geçtiği süreçler noktasında özellikle biraz o geçmiş dönem e, hala da işte kritik meseleler var diyorsun. Ya nasıl şeyi çok merak ediyorum. Ya bu kura meselesi nedir? Ya bir onu söyler misin gerçekten? Hani sen diyorsun ya, ya o, onu ben de anlamıyorum diyorsun. Ya mesela uzlaşı olmadı, bir kura tartışması var partiler arasında. Yani ne olacak? Hani gerçekten böyle gidip de çekecekler mi o bildiğimiz e, kura belirleme nasıl olacak?
Evet.
Ya anlaşmazlık çıkma ihtimali var herhalde yani.
<laughs> Evet, evet. Yani e, belki e, bir turdan sonra hani ilk iki tur hayli de yüksek.
Hı hı.
Aslında bunun anayasada o şekilde düzenlenmesinin de bir mantığı var tabii ki. Yani çok yüksek ittifakla seçilmesi bu tür kurumlara, kuruluşlara yönelik üyelerin ha böyle bir şey talep edilmiş belli ki. Dediğim gibi hani kritik zamanlarda bunlarla ilgili ittifaklar sağlanmıştı. Hani çok sorun olmadı partiler kendi üyeleri üzerinden. Hani oturdular partilerin meclis başkan, e, grup başkanları, grup başkan vekilleri bir mutabakat sağlamışlardı. Ama burada maalesef komisyon aşamasında da bazı anlaşmazlıklar çıktı. Ya hani üzerinde durup köpürtmek istemiyorum ama ya kura, hani seni de sanıyorum öyle hissettim. Ya çok insanın aklına yatmıyor değil mi ya bu kadar kritik bir yerde kura, kura meselesi.
Hiç. Yok. Ne ya yani neden yani?
Ama böyle, evet, böyle bir işleyiş var. En çok oy alan iki isim arasında işte kura çekilerek gidilecek. Yani sadece şu tarafına bakabiliriz. O on beş üye de hiç kuşkusuz bu kadar kritik bir e, yapıda görev yapacak niteliklere haizdir. Bundan hiç kimsenin elbette bir endişesi olamaz. Ama kura değil de seçimle bir mutabakatın olmasını herkes daha çok arzu eder. Bakalım parlamentoda nasıl bir akış, nasıl bir işleyiş olacak.
Ee, bu iki isim özellikle Cumhurbaşkanı'nın atacağı isimler var. Yani senin yazında da işaret ettiğin <clears throat> iki isim.
Evet.
O isimlerin seçim süresi ne zaman, zamanı? Tam.
Çok hızlı, neredeyse eş zamanlı gerçekleşebilir. Yakın zamanda diyeyim ya da eş zamanlı değil de.
Yani şöyle, şöyle bir iki hafta falan mı?
Evet.
Yani böyle bir on gün içinde.
O, o kadar da sürmeyebilir Hülya.
Sürmez değil mi?
Hani o Cumhur, evet sürmeyebilir.
Çünkü. Hı.
Evet.
Evet.
O, o takdirleri de bekleyeceğiz. E, Cumhurbaşkanımızın yapacağı atamaları.
Tamam.
E, bakalım onların toplamından da e, büyük ölçüde yenilenmiş bir H S K yapısı ortaya çıkacak.
Bayağı detaylı.
Ve yine Türk...
Bir de kafasına soru işareti olanlar için aydınlatıcı diyelim yazın için Nasuhi. Onu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol Hülya.
Eyvallah. Sağ olasın katkılarından dolayı.
Sağ olasın.
Teşekkür ediyorum.